Lat, Menat ve Uzza'nın gölgelerinin kendilerinden daha büyük olduğu zamanlardı. Güneşin yaktığı ama aydınlatmadığı zamanlardı. Muhammedül Emine göklerden haberlerin gelmeye başladığı zamanlardı. İnsanların ona inanmadığı bir zamandı. Onun sadık bir dosta ihtiyacı vardı. Hal böyleyken herkes onu yalanlarken biri tereddüt etmeden ona inandı, iman etti. O elçisinin Rabbinden vahiy aldığına iman etmişti. Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzüldüğü zaman üzülür, sevindiği zaman da sevinirdi. Peygamberin dostu sadece canını değil, malını da bu yolda ortaya koydu. Zalimlerin işkence yaptığı Müslümanlar onun sayesinde özgürlüklerine kavuşmuştu. Bilal'e, Hamame'ye, Amr bin Füheyre'ye, İslam'ın yeni yayılmaya başladığı bir zamanda bu yola gönül veren samimi Müslümanlara yeni bir hayat sundu. İnfak, yani Allah için vermek konusunda cömertti. Bir gün servetinin tamamını infak ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ailen için ne bıraktın sorusuna Allah ve Resulünü cevabını vermiş ve bu cevabıyla Hazreti Ömer'i geride bırakmıştı. Sadece cömertlik mi? Sadakat, samimiyet, takva gibi güzel özellikleri vardı. Her türlü hayırlı olan bütün işlerde o vardı. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem kim diye sorduğu sorulara o cevap veriyordu. Ben. Bir defasında Allah Resulü ashabına bugün sizden kim oruçlu olarak sabahladı diye sordu. Cevabı veren o idi. Ben. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugün sizden kim bir cenaze arkasından gitti dedi. Yine aynı ses. Ben.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugün sizden kim bir fakiri doyurdu diye sordu. Cevap yine ondan geldi. Ben. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peki bugün sizden hanginiz bir hastayı ziyaret etti dedi. Yine Ebubekir idi. Ben dedi. Ve bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dostunu şu sözlerle müjdeledi. Bu özellikler kimde varsa o mutlaka cennete girer. Allah'ın dostu Ebubekir sıcak bir öğle vakti kapısı çalındığında anladı ki Mekke'den Medine'ye kutlu yolculukta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yol arkadaşlığı edecekti. Yola çıktıkları zaman bütün gece peygamberiyle yürüyen o idi. Gündüz olup karşılarına kocaman bir kaya çıktığında Peygamberimiz ile birlikte onun gölgesine sığınıp serinleyen o idi. Peygamberini dinlenmesi için ikna edip bu sırada oradaki bir çobandan biraz süt isteyen, ikram etmek için peygamberini uyandırmayıp başucunda uyanmasını bekleyen o idi. Korku içerisinde ya Resulallah yakalandık dediği zaman peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem üzülme Allah bizimle diyerek cesaret verdiği o idi. Peygamber Efendimizin hicrette onun can yoldaşı, mağara arkadaşı Ebu Bekir'di. Hicrette, Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te her anında peygamberin sadık dostu hep o idi. Nebi son zamanlarını yaşarken kendisinin yerine ashabına namaz kıldırması için onun adını vermiş, mihrabına ona emanet etmişti. Peygamberin makamını emanet almak, onun yerine geçip namaz kıldırmak. Bu son görev ancak hayatının her anında Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin en yakınında olan can dostuna Ebu Bekir'e nasip olabilirdi.